Önder Apo var olan kapitalist modernist sisteme karşı demokratik modernite sistemini geliştirmeye çalışıyor. Yani alternatif bir sistemi geliştirmeye çalışıyor. Giderek Önder Apo'nun çizgisi halklar tarafından, kültür ve dinler tarafından benimseniyor. Giderek bu çizginin etrafında birleşmeler gelişiyor. Bunu kendileri açısından oldukça tehlikeli görüyorlar. Onun için Önder Apo'yu e, susturmaya çalışıyorlar. Önder Apo'nun düşüncelerinin, e, özellikle de bu süreçte düşüncelerinin e, halklara ulaşmasını önlemeye çalışıyorlar. Çünkü Orta Doğu'da çok büyük bir savaş yaşanıyor. Bu savaşın içerisinde Kürtlerin öncülük rolü var. Bütün halkların, kültürlerin, dinlerin sahiplik yapması gerekiyor. En başta da Kürt halkının sahiplik yapması gerekiyor. Kadının, gençliğin, emekçilerin, solun, demokrasi güçlerinin e, Önder Apo'ya karşı geliştirilen bu tecrit içerisindeki tecride karşı ayağa kalkması gerekiyor.